Bu videomuzda zamanda yolculuk konusunu teoride ve pratikte inceleyeceğiz. Hadi videoya başlayalım. Zamanda yolculuk, bilim kurgu filmlerinde ve kitaplarında sıklıkla karşımıza çıkan büyüleyici bir konudur. Peki, zamanda yolculuk gerçekten mümkün mü? Bu sorunun cevabını bulmak için Albert Einstein'ın izafiyet teorisini ve modern fizik anlayışını incelememiz gerekiyor. Albert Einstein, 1905 yılında özel izafiyet teorisini, 1915 yılında ise genel izafiyet teorisini ortaya koydu. Özel izafiyet teorisi, zaman ve uzayın hızın bir fonksiyonu olarak nasıl değiştiğini açıklar. Bu teoriye göre bir nesne ışık hızına yaklaştıkça zaman o nesne için yavaşlar. Genel izafiyet teorisi ise kütle çekiminin uzay ve zamanın dokusunu nasıl etkilediğini açıklamaktadır. Zamanda yolculuk teorileri 1. İkiz paradoksu. İkiz paradoksu, özel izafiyet teorisinin bir sonucu olarak karşımıza çıkar. Bu düşünce deneyinde ikizlerden biri uzay gemisiyle yüksek hızda bir yolculuğa çıkar, diğeri ise dünyada kalır. Uzay gemisiyle seyahat eden ikiz, dünyaya döndüğünde dünyada kalan ikizine göre daha genç olur. Bu, yüksek hızda yolculuk yapmanın zamanın yavaşlamasına neden olduğunu gösterir. 2. Kara delikler ve beyaz delikler. Kara delikler, yoğun kütleleri nedeniyle uzay zamanı aşırı derecede büker. Teorik olarak bir kara deliğe düşen nesne, uzay ve zamanda farklı bir noktaya çıkabilir. Beyaz delikler ise kara deliklerin tersidir ve maddeyi dışarı fırlatır. Ancak beyaz deliklerin varlığı henüz kanıtlanmamıştır. 3. Solucan delikleri. Solucan delikleri, uzay zamanın iki farklı noktasını birbirine bağlayan tünellerdir. Bu tüneller hem ileri hem de geri yönde zamanda yolculuk yapmayı mümkün kılabilir. Solucan delikleri, Einstein'ın genel izafiyet teorisinin matematiksel çözümleri arasında yer alsa da henüz gözlemlenememiştir. Peki şimdi teorilerden bahsettik ama her şey teorilerde anlatıldığı gibi olmuyor. Şimdi bana neden diye soracaksınız, hemen açıklıyorum. Basit bir örnek vereceğim. Bir adam bir binayı 60 dakikada yapabiliyor olsun. Teoride sayılarla oynadığımızda 60 adam aynı binayı bir dakikada bitirmesi gerekir. Sayıları bilerek küçük tuttum. Mantığı anlamanız için bunu daha büyük sayılarla düşünürseniz size daha mantıklı gelecektir. Bu kısmı anladığımıza göre bu işi gerçekleştirmenin zorluklarından bahsedelim. Bunlardan biri zamanda yolculuk için gerekli olan enerji miktarı, günümüz teknolojisiyle elde edilemeyecek kadar büyüktür. Örneğin, bir solucan deliğini stabilize etmek için negatif enerjiye ihtiyaç vardır. Negatif enerji sadece kuantum düzeyinde gözlemlenebilmiştir ve büyük ölçeklerde nasıl üretileceği bilinmemektedir.
İkinci sebep ise zamanda yolculuk nedensellik sorunlarına yol açabilir. Örneğin, geçmişe yolculuk yapan bir kişi kendi varoluşunu engelleyebilir. Bu tür paradokslar fizik kurallarıyla çelişmektedir ve bu nedenle zamanda yolculuğun pratikte mümkün olup olmadığı belirsizdir. Kuantum fiziği, zamanda yolculuk konusunda yeni perspektifler sunmaktadır. Kuantum dolaşıklık ve kuantum süperpozisyon gibi kavramlar zamanın doğası hakkında yeni sorular ortaya çıkarmaktadır. Kuantum dolaşıklık, iki parçacığın birbirinden bağımsız olarak nasıl anında etkileşimde bulunabileceğini gösterir. Bu, bilginin ışık hızından daha hızlı hareket edebileceği anlamına gelir ve bu da zamanda yolculuk için umut verici bir ipucu olabilir. Zamanda yolculuk, şu an için bilim kurguya daha yakın bir kavram olsa da, bilimsel araştırmalar bu konuda ilerlemeye devam etmektedir. Gelecekte kuantum fiziği ve genel izafiyet teorisi arasındaki bağlantıları daha iyi anladığımızda, zamanda yolculuk hakkında daha net cevaplar elde edebiliriz. Benim şahsi görüşüm, zamanda yolculuğun ileride mümkün olacağı yönündedir. Zamanda yolculuk, hem teorik fizik hem de popüler kültür için büyüleyici bir konudur. Albert Einstein'ın izafiyet teorisi, zamanın mutlak olmadığını ve hızın bir fonksiyonu olarak değiştiğini göstererek, zamanda yolculuğun teorik olarak mümkün olabileceğini ortaya koymuştur. Ancak pratikte bu yolculuğu gerçekleştirmek için aşılması gereken birçok zorluk bulunmaktadır. Gelecekte bilimsel ilerlemelerle birlikte belki de zamanda yolculuğun sırlarını çözebiliriz. Abone olmayı unutmayın.